Böyle zor zamanlarda yük hep kadınların omuzlarında olur. Yine öyle.
Hayat güzel değil. Bir senedir bunaldım.
Adamla kavga ediyoruz her gün.
Ne diyor amcam size?
Çok para harcayayım diye ben de kendim, kendini getireyim pazara şimdi. Kendini getireyim ki Bir görsün.
Bir görsün. altmış üç yaşındaki Zeynep Hanım salgında iyice ağırlaşan geçim derdinin omuzlarına bindiği kadınlardan sadece biri. C H P İstanbul İl Başkanlığı'nın kadınların sorunları anketinden çıkan ekonomiye dair sonuçlar çarpıcıydı.
Bu ülkenin kadınlarının yüzde yetmiş dokuz nokta yedisi faturalar için her ay para denkleştirmeye çalışıyor.
Azalan gelir, artan gider, zamlar. Kadının elinde değil ama evde pişen yemek ay sonuna kadar para yetiştirmenin sorumluluğu onda. Her gün bir mücadeleye uyanıyorlar.
Ben sabah, sabah namazından beri yatmadım. Tencere kaynatıyorum, şunu yapayım, bunu yapayım dedim. Bugün de yemek yapacağım. Ne alacağız bilmiyorum. Adam amca da evde bir buçuk seneden beri. Yani kafayı tamamen yedik. Parayı, para yetişmiyor.
Muhalefetin gündeminden çıkmıyor ekonomi. Aslında amaç İstanbul Sözleşmesi tartışmaları üzerine kadınların sorunlarını masaya yatırmaktı. Ama her sorunun temelinden yine geçim derdi çıktı. Özellikle salgında iyice derinleşti evlerdeki kriz.
Sağ olsun büyük belediyeler askıda fatura çıkardılar. Ömrümüzde bunu da gördük. Maalesef gördük. E, ödeniyor işte.
Kadınları ilgilendiren her olayda kadınlar dışında herkes konuşa dururken kadınların ne yazık ki bugünlerde en fazla düşündüğü faturaları nasıl ödeyeceği. Çünkü araştırmalar da gösteriyor ki bir evin ekonomisi kadına bağlı. Özellikle salgındaki yükleri de iyice arttı.
Faturalar doğalgaz çok geliyor. Evet, yandırmıyoruz. Evet.
Ama şu an hava soğuk.
Evet.
Kar yağdı.
Evet. Yarım saat yani çalıştırıyoruz.
Yarım saat.
Evet.
on kadından sekizi aynı durumda. Evin faturası kadına kesildiği için tasarrufun sınırlarını zorluyorlar. En çarpıcı araştırma sonucuysa yine mutfaktaki yangından.
Kadınların yüzde yetmiş altı nokta üçünün kırmızı et almakta zorlandığını görüyoruz. Ejder meyvesi değil, kırmızı etten söz ediyoruz değerli arkadaşlar.
Ne olmuş kırmızı etin kilosu?
Oo, yetmiş mi seksen mi öyle bir şey.
Et alamıyoruz.
En son ne zaman aldınız?
En son ne zaman hiç hatırlamıyorum.
Gerçekten.
Vallahi. Biz apartman görevlisiyiz zaten. Apartmandan ne aldıysak onunla geçiniyoruz. Kadınların Allah yardımcısı olsun diyorum, ne diyeyim.
Bak nerede uygun, bak bu halimde pazara geliyor. Kaç senelik şu botlarım bak, kaç senelik.